Balinalar sizi love bombing ile tuzağa düşürüyor. Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yatırımcı psikolojisini eğlenceli bir şekilde inceleyeceğiz. Balinalar, tahtacılar, kurumsallar, market maker veya piyasa yapıcılar. Artık adına her ne derseniz sizi nasıl manipüle edip cebinizdeki parayı hangi psikolojik yöntemlerle almaya çalışıyor bunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle love bombing nedir? Bunu görelim. Love bombing kısaca kişinin aşırı ilgi, sevgi ve mutluluk vererek karşı tarafı manipüle etme ve kendine alıştırma şeklidir. Balinalar ve piyasa yapıcılar ya da tahtacılar bizi bu şekilde kendilerine alıştırıyorlar. Bunu nasıl yaptıklarını birazdan göreceğiz. Ama öncelikle bunun teorisine inelim. Frederick Skinner, Amerikalı bir psikolog, davranışçı, mucit ve sosyal fizyologtur. Davranış psikolojisinin babası olarak da kabul edilen Skinner, bin dokuz yüz elli sekizde bin dokuz yüz yetmiş dörtte emekli olana kadar Harvard Üniversitesi'nin Edgar Pierce psikoloji profesörü olarak görev yapmıştır. Skinner kutusu adıyla da bilinen deneyde, ki bunu birazdan göreceğiz, edimsel yani vasıtalı, e, ve operant koşullanmanın önemini ortaya koymuş son dönemdeki en önemli psikologlardan biri olmuştur. Peki bu Skinner'ın, e, kutusu, yani Frederick Skinner'ın Skinner kutusu dediğimiz, e, yöntem nedir? Gelin bunu görelim. Birinci durumda Skinner güvercinlere uyguladığı bir deneyde güvercinlere gagaladıkları yiyecek düşen bir kutu verdi. Bir kere gagaladığı zaman güvercin buradan bir tane yem alıyor. Ama önemli kısım her gagaladığında alttan bir yem düşmesi. Böylelikle Skinner edimsel koşullanma yöntemiyle güvercinleri bu davranış yani gagalamak ve ödül mekanizması yani yemin gelmesini alıştırıyor. Burada şunu da görebiliyoruz. Bakın burada, e, gagaladıkları zaman, gagaladığı zaman, e, güvercin alttan bir yem alıyor. Ve her gagaladığında, her gagasını vurduğunda bakın alttan hemen yemi düşüyor. Gagaladı ve yemi düştü. Ve bunu da, e, Skinner, e, bir yöntemle ölçüyor ki anlamlı sonuçlar elde etsin. Daha sonra ikinci koşullanmaya, ikinci duruma geçiyoruz. <clears throat> İkinci durumda, e, Skinner makinenin ayarlarını değiştiriyor ve ödülleri rastgele bir şekilde vermeye ayarlıyor. Yani güvercin üç kere gagaladığında bir yem düşüyor veya beş kere gagaladığında bir yem düşüyor veya on kere gagaladığında bir yem düşüyor. Ama artık her gagaladığında bir yem düşmüyor. Böylece güvercinler daha az ödül alsalar da vurmaya devam ediyorlar. Bunu da şuradan görebiliyoruz. Bakın artık güvercinin her gagalamasında alttan yem düşmüyor. Ama, e, güvercin bu ödül ve, e, etkileşim mekanizmasına alıştığı için bu etkileşim verince, yani gagalamayı verince alttan ödül düş-, ödül, ödül geleceğini zannediyor. Bunun için de on kere gagaladığında bile bir kere yem düşse bile artık gagalamaya devam ediyor. Bundan sonra ise Skinner üçüncü duruma geçiyor. Skinner üçüncü durumda makinenin ayarlarını daha da düşürüyor. Bu sefer her yüz vurmada bir yem verecek şekilde ayarlıyor. Yani güvercinler buradan yem almaları için çok uğraşmaları gerekiyor. Güvercinler yüz seferde bir seferde olsa yemi alabilmek için bu sefer deli gibi makineyi gagalamaya başlıyorlar. Bunu da şuradan görebiliriz. Bakın vuruyor vuruyor alttan bir şey düştüğü yok. Yani bir yem gelmiyor ama güvercin hala vurmaya devam ediyor çünkü yemi alma umudu var. Bu da tarihi bir belgesel. Skinner'ın da içinde konuştuğu tarihi bir belgesel. Skinner burada güvercinin bu e, güvercinin buradaki bu hareketini e, bu şeyle kumarbazların hep böyle kollu makineler çekmesine benzetiyor. Kollu makineyi biliyorsunuz, her çektiğinizde ödül kazanmazsınız. Ama ödül kazanacağınız umuduyla belki o kollu makineyi bir kere ödül kazanmak için yüz kere çekersiniz. Ben de zaten bu e, love bombing yöntemini e, ve bu güvercinlerin e, bu e, koşullu edinme yöntemini bu bağlamda e, finansal piyasalara bağladım. Nasıl bağladım birazdan göreceğiz. <clears throat> Şimdi love bombing nedir? Bir de ayrıntılı olarak görelim. üç safhayı görelim ve bunu güvercinle birleştirelim. Birinci durumda kişi, karşınızdaki kişi sizi sevgiye ve mutluluğa boğuyor. Bu, bu, bu e, güvercinin her e, gagaladığında alttan yem düşmesi olarak biz burada yorumlayabiliriz. Yani biz her karşı tarafta kişiye gittiğimizde bir sevgi alıyoruz. Her gagaladığımız alttan bir yem düşüyor. İkinci durumda ise bu ilginin yavaş yavaş kaybolduğunu görüyoruz ve ilgi alabilmek için biraz daha üstüne düşüyoruz. Yani üç kere gagaladığımız alttan bir e, yem düşmesine rağmen, yani karşı taraftaki kişinin bizde daha az ilgiyi verme, vermesine rağmen biz onunla daha çok ilgileniyoruz ki bu karşıdaki ilgiyi ve sevgiyi ve mutluluğu görebilelim diye. Üçüncü durumda ise ilgi ve sevgi çok azalınca daha fazla çabalıyoruz ve daha dibe gidiyoruz. Bu da e, güvercinin üçüncü aşamasına benziyor. Güvercin yüz kere vur, vuruyor ki bir kere buradan bir yem alabileyim diye. Biz de yüz kere karşı tarafla ilgileniyoruz ki bir kere mutluluk ve sevgi görebilelim diye. Yani bu bağlamda love bombing, bu love bombing'in işleme mekanizması güvercinlerin, e, Skinner'ın güvercin deneyine çok benziyor dostlar. Peki sadede gelelim. Balinalar, kurumsallar ve tahtacılar bizi love bombing ile nasıl manipüle ediyor? Buna bakalım. Burada birinci durumda dostlar, bu dönemde aldığınız varlıklar ve kripto paralar veya hisseler olsun yükseliyor. Her girdiğimiz işlemde kazanmaya devam ediyoruz ve bu kazanmanın getirdiği mutluluğa alışıyoruz. Yani ödül ve etkileşim mekanizması, yani işlem açmak veya bir hisse almak ve kazanma e, duygusuna biz alışıyoruz burada. Kazanınca daha çok işlem açıyoruz çünkü daha mutlu olmak istiyoruz. Bu durum güvercinin gagalandığında ödül alması veya karşımızdaki kişinin ise devamlı sevgi, ilgi vermesiyle aynıdır. İkinci durumda piyasa yatay gitmeye veya biraz daha aşağı düşmeye başlıyor. Bu durumda üç işlemde birinde kazanmaya başlıyoruz. Yani üç tane hisse alıyoruz, birinden kar ediyoruz, ötekilerden zarar ediyoruz. Veya üç tane e, coin veya token alıyoruz. Bu üç tane girdiğimiz işlemden birinden e, artık e, kar etmeye başlıyoruz. E, burada bu şey bu bağlamda piyasanın ne yapacağı çok belli olmuyor. Yukarı gidiyor diyorsunuz, aşağı gidiyor, aşağı gidiyorsunuz, yukarı gidiyor. Yani piyasa bizi burada silkeliyor. Elimizdeki malı veya hisseleri almaya çalışıyorlar. Bu durumda e, güvercin her üç e, gagala, gagalamada bir ödül alması veya ilişkide kaybe, kaybedilen ilginin karşı taraftan alınması için daha fazla e, saldırılmasına benziyor.
Üçüncü duruma geçelim. Üçüncü durumda da e, piyasa daha da dibe gitmeye başlıyor. Siz diyorsunuz ki ya bu bir düzeltme, piyasa zaten boğa, yani piyasa yükselme piyasası, bu daha da yükselecek, buradan da alayım diyorsunuz. Ama siz aldıkça piyasa daha da aşağı gidiyor. Siz aldıkça aşağı gidiyor, aşağı gittikçe siz alıyorsunuz. Yani bu bir döngüye giriyor. Bu durum güvercinin yüz seferde bir sefer bile olsa ödül kazanmak için gagalamasına veya ilişkide e, ilgiyi kaybeden tarafın agresif bir şekilde ilgi ve sevgi almaya çalışmasına benziyor. Bunu da şöyle bir örnekle görelim dostlar. Ben bunu e, Bitcoin, e, Bitcoin iki bin yirmi bir yükselişinden aldım ama bu yapıyı siz her yerde görebilirsiniz. Birazdan da zaten ne dediğimi anlayacaksınız. Bakın aşağı tarafta bir dip yazıyor. Ve bu dipten artık yukarıya doğru bir market yapısı e, yükselme göstermiş. Bunu zaten yeşil, e, şey, yeşil e, kare, kareyle gösteriyorum. Dipten sonra bir yükselen, biraz yükselmiş, biraz aşağı düşmüş ama bu aşağı önceki dipten, e, bu, yani bu dip öteki dipten daha da yukarıda. Yani bu bir yükselen dip. Bakın piyasa yükseliyor. Bir yükselen dip daha geliyor. Biraz daha yükseliyor, bir yükselen dip daha geliyor. Biraz daha yükseliyor, bir yükselen dip daha geliyor. Biraz daha yükseliyor, bir yükselen dip dedikten sonra piyasa artık zirve yapıyor ve aşağı düşüyor. Orayı siyah bir e, çizgiyle belirttim. Bakın orada görüyorsunuz. O çizginin aşağısında yeni bir dip yaptığı zaman artık burası düşük bir dip oluyor. Bu bağlamda bu yeşil bölüm ne? E, bir görelim. Bu yeşil bölüm ya bizim love bombing'deki karşı tarafın bize ilgi ve sevgi verdiği kısmı e, kısma benzetebiliriz. Burası aynı zamanda güvercinlerin her gagalamada bir tane yem düştüğü kısma çok benziyor. İkinci kısım ise artık ilgiyi kaybettiğimiz veya üç gagalamada bir tane yem aldığımız kısım. Burayı da ortadaki turuncu ile işaretledim, görüyorsunuz. Burada artık market yapısı değişiyor. Yani piyasanın yapısı değişiyor. Piyasa aşağı yönlü gitmeye başlıyor. Artık burada girdiğimiz trade'ler, üç tane trade giriyoruz mesela, bir tanesini kazanıyoruz. Yani üç tane hisse alıyoruz, bir tanesini kazanıyoruz. Çünkü piyasa böyle aşağı giderken bile böyle artık yukarı, yukarı doğru da gitmeye başlıyor. O biz o yukarıya gidecek diye aldanıyoruz ve orada hisseyi alıyoruz. Yukarıya giderken o sırada tekrardan aşağı doğru kırıyor. Yani burada bizi bu yükseliş piyasasında e, her aldığımız coin yükselmesine alıştıran piyasa yapıcılar ve market makerlar veya balinalar veya tahtacılar artık düşüş piyasasında e, trend yönünü aşağı çevirip e, bazen yükseltip bizi böyle sanki yükseltecekmiş gibi kandırıp tekrardan aşağı vuruyorlar. Yani bu bağlamda üç girdiğimiz trade'den biri kazanıyorsa e, bu güvercinin üç tane gagasından e, bir tane e, e, yem düşmesine veya ilişkide artık karşıdan e, az ilgi almaya e, başladığımız zamana benzetebiliriz. Buradan sonra ise üçüncü aşama geliyor. Üçüncü aşamada da artık piyasalar yeni dipler yapmaya başlıyor. Bakın e, grafikte de görüyorsunuz. Piyasa artık e, yükselse bile eski yüksekleri geçemiyor. Eski yüksek e, tepeleri geçemiyor. Lokal tepeleri ve aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Yani burada da artık bu bölümü de o güvercinin yüz tane gagasını vursa bile bir tane kazanmasına veya işte e, karşımızdaki insanın bizi artık ghostlamasına, yani ilgiyi bizden komple çekmesine ve biz e, karşı taraftan ilgi almak için üstüne daha da saldırmamıza benziyor. Bu düşüş piyasasında genelde insanlar şöyle düşünür.
Der ki ya işte burası, e, biz yükseliş piyasasındayız. Burası, işte burası bir düzeltme. İşte burada daha da yukarıya gidecek der ve piyasa düştükçe insanlar almaya başlar. Ama aldıkça da bu pozisyonlardan veya trade'lerden, e, kaybetmeye başlarlar. Elindeki hisselerin değeri erir veya tokenlerin, coinlerin miktarı, şey, e, bunların değeri erir ve elindeki para azalır, e, yok olur. Bu bağlamda biz love bombing'i ve Skinner'ın bu güvercin deneyini finansal piyasalarda birebir görüyoruz dostlar. Yani balinalar, işte market maker'lar veya piyasa yapıcılar bizi bu yöntemlere kandırıp elimizden parayı alıyorlar. Yani bizi yükseliş piyasasında, e, her aldığımızın yükselmesini, e, mutluluğa bağlıyorlar. Ve daha sonrasında düşüş piyasasında bunu kullanarak cebinizdeki parayı alıyorlar. Peki bu manipülasyondan nasıl kurtulabiliriz? Bunun yollarına gelelim. Öncelikle market yapısını takip edin dostlar. Eğer piyasa yeni düşük dipler ba-, yapmaya başlamışsa bizim buradan artık çıkmamız gerekiyor. Bakın şurada bir örnek verdim. Yine bunu Bitcoin'den verdim. Bakın low demişim, higher low, higher low, higher low diye gidiyor yukarıya doğru. Yani bir düşükten sonra market, yani piyasa hep daha düşük, e, daha yüksek dipler yapmaya başlıyor. Yani bu ne demek? Burada bir yükseliş piyasası var. Ama biz eğer, e, mesela burada otuz altı bin beş yüzde gördüğümüz en son dipte, en son higher low yazan yerin altında yeni bir dip görmeye başlarsak artık bu market yapısının döndüğüne, piyasanın bir düşüş yapısına girdiğinin işaretidir. Artık bunu yaptığı zaman bu piyasadan çıkmamız gerekir dostlar. Tabii bunu orta, e, dönem için söylüyorum çünkü bu dört saatlik bir mum, e, dört saatlik bir grafik. Her bir mum burada dört saatliği işaret ediyor. Siz bunu günlükte de yapabilirsiniz. Tabii ki sizin vadenize göre, nasıl yaptırım, yatırım yaptığınıza göre değişir. İkinci yol stop loss kullanmamızdır. Stop loss kullanmadan açılan her pozisyon kaybetmeye mahkumdur dostlar. Her zaman aklınızda bir plan olmalı. Demelisiniz ki ben şuraya gelince kar alacağım. Buraya gelince de artık zarar kes yapacağım. Yani stop loss kullanacağım. Bunu da şöyle bir, e, gösterebilirim size. Yine aynı grafikte gösteriyorum ki her şey aklınıza aynı yerde otursun diye. Mesela burada bir dip, e, kanalın aşağısına değen bir biz, e, burada bir mum görüyoruz. Bu mum kanalın aşağısına değdiği zaman siz buradan bir alış gerçekleştirebilirsiniz veya bir long işlem açabilirsiniz. Bu kanalın aşağısında da birazcık aşağısına stop loss'unuzu koyabilirsiniz. Eğer siz düşünüyorsanız ki bakın burada üç kere higher low'da, e, bu kanalı test etmiş ve bu kanal tutmuş. Yani üç kere yeni dipler yaparken kanal test edilmiş ve kanal tutmuş. Dördüncüsünü de tutacak diye düşünüyorsanız eğer bu kanalın tam değdiği yerden Bitcoin'inizi alabilir veya hissenizi alabilir. Biraz aşağısına stop loss koyabilir ve kanalın yukarısına işlemden çıkabilirsiniz. Yani bu bağlamda her zaman bir planınız olması lazım ve her zaman stop loss seviyenizin belirli olması lazım. Stop loss seviyesinin belli olmadığı durumlarda özellikle kripto gibi riskli piyasalarda paranızın tamamını kaybedebilirsiniz dostlar.
Şöyle üçüncü e, yönteme geçelim. Üçüncü yöntem de manipülasyondan korunmanın üçüncü yöntemi de duygularınıza hakim olmak. Bir hisse veya coin uçuyor diye ben dışarıda kaldım diye FOMO'ya katılıp tepe, kapılıp tepeden e, coin veya hisse almayın dostlar. İlla ki bu coin düşecektir. Bir retestini yapacaktır. Yani tekrardan bir desteği ve desteği deneyecektir tekrardan. Oraya gelince alırsınız. Veya dördüncü şeye geçelim. Manipülasyona e, koruma yoluna geçelim. Fırsatlar bitmez dostlar. Coin'de bir fırsat bitmişse altında belki vardır. Altında bitmişse belki Borsa İstanbul'da vardır. Borsa İstanbul'da belki bitmişse e, Amerikan piyasalarında vardır. Yani her yerde fırsatlar devam ediyor. Onun için yok ben dışarıda kaldım, İşte tüm piyasa yükseldi, herkes para kazandı, ben kazanamadım diye e, girmemeniz gereken işlemlere girmeyin. Yani bir trendin eğer e, ilerlemişse ortasından e, bu trende dahil olmayın. Mesela atıyorum şuradan hemen göstereyim. Mesela e, bu e, ben bu işlemi açtığım yerden, mesela gösterdiğim yerden e, trend desteğinden eğer e, buradan long alamamışsanız trendin ortasından almayın dostlar. Çünkü bir işlem e, destekten açılır, dirençte kapatılır. Yani destek ve direncin ortasından işlem açılmaz. Yani bu bağlamda e, fırsatlar bitmez. Sakin olun. Başka fırsatlar çıkacaktır. Beşincisi ve belki de en önemlisi yüksek kaldıraçtan kaçının. Kesinlikle kaçının. Şimdi on kaldıraçta bir işleme girerseniz eğer pozisyonunuz yüzde on düşerse mesela on kaldıraç işleme giriyorsunuz, long açıyorsunuz. Yani e, al, e, yüks- bu e, hisse veya coin yükselir, yükselir oynuyorsunuz. Eğer bu yükselir dediğiniz zaman on kaldıraç açtığınızda bu coin veya hisse yüzde on düşerse paranızın tamamını kaybedersiniz. Diğer likide olursunuz. Eğer bunu yüz kaldıraca çıkarırsanız coin yüzde bir düşerse likide olursunuz. Yani bu bağlamda kaldıraç bir kumardır ve profesyonel olmayan özellikle küçük yatırımcılar tarafından kullanılmaması gerekir. Profesyonel olmayan kişiler bunu kullanmasın dostlar. Bunu kullanırsanız e, balinaların, market maker'ların ve e, tahtacıların tuzağına düşmüş olursunuz. Böylelikle e, bu videoyu da bitiriyorum. Beni Fırat Lux isminden TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da ve e, burada ve Twitter'da yani X'te takip edebilirsiniz. Eğer bu videoların devamını gelmek istiyorsanız, e, gelmesini istiyorsanız aşağı yorum bırakın. Video nasıl olmuş, e, bana bir geri bildirim verin. Ben de anlayayım ki ya bu videodan sonra nasıl videolar çekmem gerekiyor, e, bunu anlayayım. Bunun yanı sıra e, dediğim gibi beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Twitter'da her gün Day Trader'ın günlüğü diye bir yatırımcı bülteni yazıyorum. Bu e, kurumsal seviyede e, çok detaylı bir, bir e, yatırım bülteni. Yani bir institutional grade bir yatırım bülteni. Ama burada bir e, fark var. Ben e, finansal okuryazarlığı olmayan birinin de anlayabileceği e, basitlikte bunları yazıyorum. Yani böylece herkes anlayabilir. Yani ben anlamam demeyin. Herkes anlayabilir. Gelin okuyun lütfen. E, beni bu bağlamda Twitter'da da takip edebilirsiniz. E, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.